Herkese selamlar, ben Mikrofon Ekibi, bu da Mikrofon Ekibi kanalı. Bugün sizlerle beraber domuzda Cinayet Gizemli 2 oynayacağız Roblox'ta. Yani bu oyunda katil ya katil olup insanları öldürmeye çalışacağız ya da şerif olup yine insanları öldürmeye çalışacağız ya da masum olup insanları hayatını kurtarmaya çalışacağız. Şimdi siz Roblox'a girdiniz. Orada Cinayet Gizemli 2 gördünüz ve oynamaya başladınız. Katile geldiğinde katil olursunuz. Şerif olduğunuzda gene katil olursunuz. Masum olduğunuzda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz, bu kadar. Hadi laf uzatmadan oyunumuza başlayabiliriz. Siz hayatınızda hiç Cinayet Gizemli 2 oynadınız mı yoksa oynamadınız mı? Bunu yorumlarınızda yazabilir misiniz? Ve diğer siz artık hafifçe oyunumuza başlayabiliriz. Bu ne ya? Lan siyah şey. Sen kimsin ya? Bu lan ne? Hacker mı bu? Anlanan gel. Hop hop hop. Anan. Adana kebap. Evet, getirinde dans edeceğim biraz. Oh. Ben burayı seçiyorum. Oğlum. Peki buraya seç. Lan anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Bu ne, masum oldu. Geri hayatta kalmaya çalışacağım. Hayır lan. Hayatta kalacak biri öldürdü beni. O su. O su var. Oğlum. Bu ne? Beni bekleyin gençler.
Lan. Lan durun oğlum. Önümü kapatmayın ya. Oğlum senin oyunu kırarım ben. Gene masum olduk. Şu dolaba saklanacağım. Beni burada kimse bulamaz. Anam burada çıkış yok. Lan. Mankadayı gördün mü? Burada selam yazak. Kısaca. Ta bi Han. Oo. Lan bir kim öldürdü beni? Seni mantar seni. Şunu size arkadaş isteği göndereyim. Oğlum burada neden kimse yok? Kimse yok değil ki. Ya ben burada dans edeyim. Hop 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 hop. Neredesiniz siz? Bulacağım sizi oğlum, bulacağım.
Lan. Ne Adana kebap oyundan çıktı resmen ya. He. Bir kaslı adam ve bir siyahlı adam kaç edermiş? Tabii ki de siyahlı kaslı eder yardım. Tabii ki de bir kaslı ve bir siyah şapkayla kaç edermiş? Tabii ki de kaslı şapka olurmuş. Katil oldum lan. Oğlum katil oldum yemin ederim. Katil oldum. Kaçma gel lan buraya. Ah, öldürdüm. Korkmayın korkmayın, katil orada değil. Abi ben saklanıyor en iyisi burada. Ha, bir silah doldu tabii. Gel lan, öldüreceğim seni ya. Nasıl olur da? Ne, kim sıktı? Seni mantar seni. Seni mantar. Oğlum lan. Beni kim öldürdü? Sen yine buradan. Anladım ne? Ha. Yavaş.
Gençler ya. Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu oyunda yapacak bir şey kalmadı ve bu oyunun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.